Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Planlı, kurallı, kimlikli bir kent hedefiyle çalışmalarını sürdüren Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, kentin altyapısını da ihmal etmedi. Kent merkezi ve on dört ilçede kanalizasyon ve yağmur suyu ile arıtma yatırımları gerçekleştirildi. ASAT Genel Müdürlüğü geçmiş yıllardan bu yana altyapıda yaşanan eksiklikleri gidermek için Nisan iki bin on dokuzdan bugüne güncel yatırım tutarı ile on milyar beş yüz yirmi beş milyon T L'lik yatırım yaptı. Başkan Muhittin Böcek, Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen güneş enerji santralleri ile hem doğaya hem insana verdiği sözü tutmaya devam ediyor. K D V dahil yatırım bedeli yirmi yedi milyon T L olan proje ile Lara Atık Su Tesisi'nin çatısına güneş panelleri konuldu. ASAT Genel Müdürlüğü'nün en büyük gider kalemleri içerisinde yer alan enerji maliyetini düşürmek için hayata geçirilen proje, ASAT'a Aralık ayı ulusal tarife birim fiyatı baz alınarak yapılan hesaplamayla yılda altı nokta yedi milyon T L ekonomik katkı sağlayacak. Antalya'nın on dokuz ilçesi dokuz yüz on üç mahallesine hizmet eden Antalya Büyükşehir Belediyesi, Elmalı'nın Ovacık Mahallesi'nde unutmadı. bin dokuz yüz altmış dört yılında Akarca mevkiindeki kaynak suyunu kazmayla ve kürekle açtıkları hatta boru döşeyip mahalleye getiren Ovacık sakinleri, kaynak suyunun azalması nedeniyle susuzluk çekiyordu. Sorunlarını her fırsatta dile getiren Ovacık halkının sesine Başkan Muhittin Böcek yanıt verdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü'nün yaptığı çalışmayla bölgenin su sorunu çözüldü. Antalya Büyükşehir Belediyesi vatandaşların güvenli ve konforlu ulaşımı için kent merkezindeki caddelerde asfalt yenileme çalışmalarına devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi bu kapsamda altyapı çalışmaları sebebiyle deforme olan, aynı zamanda kullanım ömrünü de tamamlayan Muratpaşa ilçesi Havaalanı Caddesi'nde sıcak asfalt çalışması yapıyor. Doğu şeridi tamamlandıktan sonra sekiz yüz elli metrelik batı şeridinde çalışmalar başlayacak. Pazarda fiyat değeri yüksek alternatif ürünlerle üreticileri tanıştıran Büyükşehir Belediyesi, Konyaaltı Doyran Mahallesi'ne yaklaşık yedi bin adet aronya fidesi desteği sağladı. Süper meyve olarak da adlandırılan ve gıdadan kozmetiğe pek çok alanda kullanılan aronya, üreticilere kazanç kapısı olacak. Antalya Büyükşehir Belediyesi Döşemealtı Kovanlık Mahallesi'nde bulunan çiftçilere zirai ilaç hibe desteğinde bulundu. Geçimini tarımla sağlayan yerel halka zirai ilaç olan bordo bulamacı hibesi yapıldı. Kovanlık Mahallesi'ndeki çiftçilere bin beş yüz dekarlık alan için iki yüz paket bordo bulamacı dağıtıldı. Bakteriyel ve fungal hastalıklara karşı önlem olarak kullanılan bordo bulamacını Kovanlık Mahallesi çiftçileri zeytin ağaçlarında kullanacak. Antalya Büyükşehir Belediyesi sömestr tatilinde çocukların keyifle vakit geçirebilmesi için dolu dolu bir program hazırladı. Çocuk Tiyatro Şenliği kapsamında Atatürk Kültür Merkezi ve Yeni Mahalle Kültür Merkezi'nde yirmi yirmi sekiz Ocak tarihleri arasında ücretsiz olarak çocuk oyunları sergilenecek. Ayrıca Antalya Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları tarafından düzenlenen birinci Uluslararası Sömestr Festivali kapsamında da yirmi Ocak üç Şubat tarihleri arasında Yıldız Kenter sahnesinde çocuklar için kukla ve çocuk oyunları sahnelenecek.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.